Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugün renkli konulardan konuşacağız. Konuğumuz ekonomist, dünya gezgini, eğitmen ve sanatçı Çiğdem Yorgancıoğlu. Hoş geldiniz Çiğdem Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ağırladığınız için teşekkür ederim. Beni burada davetiniz için.
Rica ederiz.
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Şimdi biraz bayağı dolu bir geçmişiniz var. Çabuk girmek istiyorum o yüzden. Türkiye'de ve yurt dışında çok fazla kişisel sergileriniz var biliyoruz ki. Bize bu sergilerden ve konseptlerinden biraz bahsedebilir misiniz?
Ağırlıklı olarak su temasını işledim. O yüzden Eftalya ismini kullandım bu sergilerde. Bu resimlerin özellikleri bir teatral performans eşliğinde yapılıyor olmaları. Yani sadece resimlerin asılması ya da onlar gezilsin değil, aynı zamanda etkileşimi önemsediğim için ve toplumda sanatın etkileşim yanlı kısmını güçlendirmek istediğim için bu yolu benimsedim. Amerika, Katar gibi Türkiye'yi de temsilen gittiğim ülkeler oldu. Genelde Beyoğlu başta olmak üzere İstanbul'un, Bodrum'un, Antakya'nın, İznik'in çeşitli yerlerinde, Ayasofya Müzesi'nde çeşitli sergiler açtım ve bunları gerek valilikler, gerek Beyoğlu ya da farklı ilçelerin belediye başkanları açılışlarına sanatçılarla beraber geldiler. Böyle diyeyim ve de yurt dışında aynı zamanda Florida'daki sergiler özellikle.
Hı hı.
Bunlar kişisel olan sergiler, 20'ye yakın kişisel sergi.
Süper. Bir de basılı kitaplarınız ve sosyal sorumluluk projelerine katkılarınız var. Biraz onlardan da söz edelim mi?
İlk bu sosyal sorumluluk projesi aslında Adıyaman'la başladı. Nemrut Dağı için Komagene Festivali'ne katıldığım sırada ilk şiir kitabıyla, ondan sonra 65.000 Dev Öğrenci Projesi'ne bu destek verdi. Bir yandan muvafakatnameyle Adıyaman Valiliğine bu şiir kitapları verildi ve o kitabın geliriyle hem ilin tanıtımına hem de çocukların projelerini yapmaları ve okuyabilmeleri için katkı sunmak için. İlk baskısı 10.000 olarak yapıldı. Sonrasında devam etti. Şiir bir CD'ye dönüştü. Ertesi sene Azra Akın Komagene Festivali'nde bir sonraki sene bu şiirleri ben seslendirme yaptım stüdyoda ve o stüdyodaki seslendirme arkasına bir de profesyonel kayıt, müzik kaydı girdi ve bir şiir CD'sine dönüştü. O şiir CD'leri aynı zamanda verildi. Arkasından da Yine Amasya'da böyle bir proje gerçekleşti. Sonra Manisa'ya da gerçekleşti. Sosyal sorumluluk projeleri böyle yine bu sefer 65 bin çocuk 251 bin dev öğrenciye dönüştü. Yine onların projelerine destek vermek üzere. Amerika'ya giden sergi Trabzon'da bir ışık okullarına, oradaki satış geliri Florida'da açılan serginin, o da oraya gitti. Ben sosyal sorumluluk projelerini önemsiyorum. Bunu tango tarafında da yapmaya çalışıyorum şu anda gittiğim yol üzerinde. Böyle diyebilirim hani kısa bir, onun dışında tabii çalıştığım, daha önce telekomünikasyon şirketinde çalışıyordum. Orada çalıştığım projeler içinde sanat ve yine ihtiyaç sahibi olan çocukların okullarına gidip onlarla etkileşimlerde bulunup atölyeler düzenlemek gibi şeyleri sayabilirim.
Harika, süper. Peki sergilerinizde son zamanlarda daha çok Mim Chi ve Chi Ci Talks serileri çalışmalarınızla görüyoruz biz sizi aslında. Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Chi Ci Talks aslında ağırlıklı olarak Eftalya'dan sonra şöyle oluştu. Ben artık sanatla o kadar iç içe, eğitim hayatıyla o kadar iç içe, fakat kendimi tekrar eden bir yanım olmaya başladı ve ondan sonra hep ben kendimi anlatmayayım, aynı zamanda uzmanlar, duayenler, onlar da bana anlatsın diye başladım bu yolculuğa. Aynı zamanda topluma, içinde bulunduğu topluma değer katmak isteyen insanların bu tip etkileşimlerde bulunması gerektiğine de inanıyorum. Toplumsal barış benim çalışma alanlarımdan bir tanesi, conflict management eğitim alanlarımdan da bir tanesi. Dolayısıyla olabildiğince etkileşim, barış dili ve komünikasyon, iletişim bunlar önemli olduğu için buradan yaklaşarak Chi Ci Talks, yani burada Çiğdem'in Çiğ'si ve Çiğ enerjisini, aynı zamanda CI de aynı amaca yönelik olarak konu bazlı, mesela şiir konuşacaksak bu Anthology Talks'a dönüşüyor. Dijital konuşacaksak Digital Talks olabiliyor. Chi Ci Talks böyle bir seriyi temsil ediyor. Akademisyenlerle yaptığımız program şu anda World Türk TV'de ve aynı zamanda Neo TV'de Chi Ci Talks serilerini devam ettiriyorum. Ondan öncesinde de Workshop Tango Cafe'de tango duayenleriyle böyle bir çalışma yaptık ve hala sürüyor. Chi Ci Talks aslında bir platform ve o da bir anlamda sosyal sorumluluk projesi gibi bir etkileşim projesi. Olabildiğince toplumun herhangi bir uzmanlık alanı konusundaki farkındalığını yukarı seviyeye çekebilme diyebiliriz aslında özüne. Bir de çiğ enerjisi var tabii, hoş tarafı. Mimçi'yi sordunuz. Mimçi ise Mimçi Drama Dans Theater.
O ayrı bir atölye çalışması ve gerek kurumsal, gerekse kişisel, bedensel ve zihinsel sağlık eş güdümlü gitmeliler. Biri diğerinin gerisinde kalmamalı. Bunun için Çin'de de aynı zamanda bunun lansmanını yaptım. Son Pekin Üniversitesi davet ettiğinde. Orada aslında başka bir akademik sunum için gitmiştim ama ve bir şiir aynı zamanda okumak ve hani yazdığım bir şiiri performe etmek için gitmiştim. Orada bir dans etkinliği de çıkınca biz bunu konsepti birleştirdik ve drama, dans ve matematik tiyatrosu gibi yetişkinlere, geriatrik gruba, late young dediğimiz genç, yaşlı gençler demeyelim ve de çocuklar için 3 ayrı program halinde gerek bireysel gerekse kurumlara yönelik iyi olma halini destekleyebilecek, çeşitli farklı bilimlerden nefesle başlayan, terapinin özündeki bazı alanları terapi yapmadan, çünkü hiçbir şekilde teşhis, tedavi ve sağaltıma girmiyoruz, konumuz değil çünkü. Ve burada bir bütünleşik yaklaşım ve de değerler yaklaşımı olduğu için hiç kimsenin alanına da gereğinden fazla haddimizi aşmadan giriyor olmayı temellendirerek mim var, matematik var, dans var, farkındalık var, böyle atölyeler gerçekleşiyor. Bu hem motivasyonu arttırıyor hem problem çözme becerisini arttırıyor. Mesela her biri ayrı ayrı modüllerden oluşuyor. Mesela çocukların motor güçlerini, aynı zamanda matematiksel becerilerini, vücutlarını kullanmalarını, kendilerini ifade etmelerini, çünkü toplumsal barış diye, yani aslında bütün yapmış olduğum çabalar bir şeyde, merkezde toplanıyor. Sonuç toplumun bir barış ve refah toplumu olması. Bunların oluşabilmesi için nasıl bir insanlık inşa edilmesi gerekiyorsa ona yönelik çabaların bir uzantısı olarak değerlendirebiliriz bu bütün çabaları. Dolayısıyla böyle bütünleşik yaklaşımlı, bol aktiviteli ama aynı zamanda rahatlamalı, neşeli, öğrenirken eğlence öğrence, yani eğlenirken öğrenmek, vakti boş geçirmemek en kıymetli şeylerimizden bir tanesi. Böyle bir yaklaşımı olan bir atölye, çalıştaylar bütünü diye söyleyebiliriz ilk başta.
Süper.
Bir de biliyoruz ki siz bir dünya gezginisiniz ve bazı hobileriniz son derece farklı. İşte fillerle yüzmek, dalgıçlık, Afrika safarileri gibi. Bize bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Evet. Fillerle yüzmenin aslında çıkış noktası Tayland'a gittiğim zaman orada bir fil beni hortumuyla havalara kaldırdığında böyle o çocukluğumdan itibaren fil oyuncaklara neden gittiğim, fillerle hep fil resmi çizdiğim falan gibi fillerle neden bu kadar iletişim halindeyim içsel olarak diye o sorunun sanki cevabını bulmuş gibiydim. Ve tabii ki National Geographic üyesi olarak da onların bir member olarak da tabii ki o konuda biraz farkındalığım vardı. Bu biraz daha artmaya başladı ve fil öksüz yurtlarını gezmeye başladım. Şimdi dünya gezileri konseptli oluyor. Yani hani böyle git bir tane şeyin kulenin arkasında, tabii onları da yapıyoruz ama ya da meşhur bir yerin arkasında fotoğraf çekle kalmayan, konsepti olan kimi zaman yerlilerle röportaj olabiliyor bu. Mesela Masai kabilesiyle yaptıklarım diyebiliriz. Yine Güney Afrika'da ya da Maorilerle Yeni Zelanda'da yaptığım çalışmalar diyebiliriz. Farklı farklı, farklı kültürlerin, aborijinlerin, yerlilerin aynı zamanda kendi bizden farklı ve tek bir evrensel doğruyu dayatmayan yaşama biçimlerinin olduğunun farkındalığıyla açılan bir kapıydı. Filler anneleri öldürüldüğü için, dişleri için öksüz kalıyorlar ve bu öksüz yurtlarında bakılıyorlar, büyütülüyorlar. İşte o esnada onları aynı zamanda ülkeye gelen ziyaretçilerle etkileşim haline alıyorlar. O etkileşimleri yapabilmek için dünyanın nerelerinde var diye bunları gittiğim ülkelerde eğer rotam üzerindeyse ya da rota yaratarak bu öksüz yurtlarını gezmeye başladım. Filler böyle diyebiliriz. Keza safariler, daha önce TRT'de de her hafta bir yayın yapıyordum seyyah programında. Her hafta bir ülke anlatıyordum. Ülkelerin kültürleri, alışkıları, töreleri ve topluma aynı zamanda farklı bakış açıları yine eğitimle birleştirecek olursak, biraz önce söylediğim şeyle bütünleyelim. Yani farklı bakış açıları toleransı arttıracaktır. Dünyada evet, ha böyle de bir şey varmış. Dışlamak ve ötekileştirmekten ziyade abi evet böyle de bir şey var, bunun varlığını kabul edelim anlamında daha bütünleştirici olduğu için insanları ben de bu çabaya girdim. Yine böyle bir şey diyebiliriz. İşte köpek balığı dişi toplamak, gel git tabloları çıkartmak, bu biraz mesela Enteresan geliyor. O bir mevtler, cezirler, bir dalış, evet, o çeşitli ülkelerde, Karayipler'de mesela bir scuba dalış yapmıştım. Hani son zamanlarda yaptığım yurt dışı gezileri içinde ya da Kızıldeniz'de yine dalışlar oldu. Aslında Boğaziçi Üniversitesi'ndeyken Sualtı Sporları Kulübü'yle başlayan bir maceranın yıllar sonraki uzantıları gittiğim ülkelerde böyle dalışlar da tabii Türkiye'de başladı bu, Bodrum'da olmak üzere. Bunları söyleyebiliriz. Safari keza, evet, doğanın içinde doğaya müdahale etmeden nasıl yaşanabileceğini keşfediyorsunuz. Doğada hiçbir canlıya zarar vermemeyi yeniden keşfediyorsunuz ve enerji tasarrufuna bağlı aslında hayat ve doğanın içinde ben Mikrokozmos filminin nasıl çekildiğini ilk Afrika safarisini yaptığım sırada, Güney Afrika'ya gittiğim sırada Kruger Park'ta, İstanbul'un 5,5 katı bir parktır orası, 30.000 kilometre kare büyük bir alan. Orada sabrın ne olduğunu ve o filmlerin ne kadar çekildiğini, zor çekildiklerini, sabır gerektirdiğini orada deneyimleyerek yaşadım diyebilirim. Çok öğrettiği şey var tabii bu dünya gezilerinin. Yani hobi olduğu için insanların bu, ben çok tekrar ederim bunu. İnsanlar tabii bu kadar çok gezen bir insan için hayat sana güzel kelimelerini ve Dolce Vita olarak algılayıp hayat sana güzel kelimelerini çok kullanıyorlar. Ama şunu da her zaman söylerim. Aynı zamanda insanlığın tüm dramlarına ve acılarına da tanık oluyorsunuz. Savaşlarına, zorluklarına, gördükleri şiddete, yokluklarına da tanık oluyorsunuz. Çünkü Sudan gibi zor ülkelere, zor coğrafyalara da gittim. Dolayısıyla böyle bir toparlamış olayım bunu.
Peki profesyonel yaşamda eğitim sektörüne geçiş sonrası çok farklı alanlarda eğitimleriniz ve uzmanlıklarınız da var sizin. Bunlardan da kısaca bahsedebilir miyiz?
Evet, profesyonel olarak yaptığım işlerin bir uzantısı, aynı zamanda aldığım eğitim, işletme ve ekonomi olması hasebiyle satın alma, lojistik, ithalat, ihracat, gümrük mevzuatı, lojistik gibi hard skill eğitimler olduğu gibi ve sözleşme yönetimi tabii ki, satın alma ve sözleşme yönetimi olduğu gibi aynı zamanda stres yönetimi, iletişim teknikleri, iş dünyası, arabulucular için iletişimler, yine keza Mimçi dans dramayla birleşen çalışma, atölye, çalıştaylar diyebiliriz. Türkiye'nin hatırı sayılır birçok firmasına böyle eğitimler pandemi öncesine kadar çok aktif olarak, şimdi azalmakla birlikte eğitimler verdim. Hala da sürdürüyorum. Bunun içinde tabii şeyler de var. Havayolu şirketlerinden tutun, savunma sektörüne kadar birçok alanı ya da otomotiv sektörü ya da Food and beverages dediğimiz yiyecek içecek sektörü gibi çeşitli sektörler denebilir. Bu eğitimlerin özelliği paradigma dışı düşünceyi temele alıyor ve farklı bakma biçimlerini aynı zamanda öngörüyor diyerek böyle toparlamış olayım.
Süper. Peki Türkiye'yi temsilen gittiğiniz için de kendi eğlence ve dinamik programınız vardı. Biraz bu atölye programından bahseder misiniz bize?
Evet, bu şimdi nefes teknikleriyle başlıyor. Ondan sonra iki parçadan oluşuyor. Bir tanesi sessiz diyalogla başlıyor. Yani öncelikle mimle anlatılmaya başlanıyor. Arkasından müzik giriyor ve ondan sonra ikinci partisyonunda sözlerle de o anlattığımız şeyleri ifade etmeye çalışıyoruz. Yani hem sözsel hem de aynı zamanda body language formunu beraberinde kullanıyoruz. Arada kullandığımız tabii ki bedenin o ısınma dönemi, bedeni rahatlatma, özgürlüğe geçiş gibi böyle bir sürü merhaleleri olan ama eğitim sektörüne yansıyabilecek kısmı problem çözme davranışı, kendini ifade ederken içinde bulunduğun, girdiğin hallerin farkındalığı gibi bir sürü eğitimin kendine özgü yanları diyeyim, böyle toparlayayım.
Harika. Peki enerji sektöründe uzmanlığınız ve editör yazarlığınız da var aynı zamanda. Uluslararası konferanslarda da moderatörlüğünüz söz konusu biliyoruz ki bunları da biraz açabilir misiniz bize?
Evet. Evet, enerji sektörü benim adli bilirkişi olabilmek için yemin etmiştim. Sözleşme benim uzmanlık alanımdı ve sözleşmeler, IT sözleşmeleri ve enerji sözleşmeleri konusunda daha önce yapmış olduğum işlerin de bir uzantısı olarak oralarda uzmanlaşınca bu adli bilirkişi olma kısmına girmek istedim. Ve o yemin sonrası oralara odaklandım ve tabii ki bu arada enerji sektörü çok ilgimi çektiği ve yenilenebilir enerjiyle ilgili çok fazla çalıştığım için Enerji Gazetesi'nde yazmaya başladım. Orada kıdemli editör, yazarlık derken bu arada uluslararası seminerlerde moderatörlük yapmaya başladım. Çünkü zaten vermiş olduğum eğitimler sırasında da kimi zaman üniversitelerde konuşma yapmaya gidiyordum kendi alanlarımla ilgili. Bu yaşamda kalıcı başarı ya da işte sözleşme yönetimi, çeşitli ya da üniversite öğrencilerine inovasyon gibi hani feyz alabilecekleri konuları aktarırken evet dedik, neden olmasın, daha önce bir jüri üyeliği vardı sanatçıyken, bu moderatörlüğe de dönüşsün diye. Aslında o şöyle geriye doğru baktığımda bugün yaptığım televizyon programlarını düşündüğümde aslında o moderatörlüğün orada provalarını da yaptığımı anlıyorum.
En son Ankara'da Sheraton Otel'de bir, yine burada Shangri-La'da son pandemi öncesi yaptığımız seminerler, uluslararası bakanlıklar seviyesinde panellerdi bunlar. Onları modere ettim. İngilizce, Türkçe, iki dilli oldu. Böyle diyeyim.
Süper. Peki organizasyonlar ve sanat organizasyonlarında da küratörlük yapıyorsunuz. İstanbul Kongre Merkezi etkinliğiniz de var bir de. Onları da anlatabilir misiniz son olarak?
Tango yaşamıma bir girdi, tam girdi. Dans aslında boyutundan daha hızlı olan bilişsel yanı oldu ve toplumsal barışa yine bütün anlattıklarımla paralel olarak toplumsal barışa çok fazla katkısı olabileceğini, dokunmak kelimesinden geliyor tango. Bunu hisseder hissetmez tango üzerine çalışmaya ve akademik makaleler okumaya başladım. Beden farkındalığı yanı sıra sosyal psikolojiye olan etkilerini araştırmaya başladım. Atlara kadar indi mevzu. Fakat o işi aynı zamanda organizasyon boyutuna da taşırsam, aynı zamanda bu işi yapan insanların rekabetin olduğunu kabul ederek fakat iş birliktelikleriyle neleri başarabileceklerinin önünü de açabileceğim inancıyla hareket ederek bir İstanbul Kongre Merkezi'nde 4 günlük bir tango etkinliği vardı. Bu son hani küratörlükle ilgili olan kısmı anlatmış olayım. Pandeminin hemen öncesiydi. 5-8 Mart tarihlerinde Sağlıklı Yaşam Fuarı sırasında oldu bu. Bunun farklı tango okullarıyla hem etkinliklerini paylaşsınlar, kendilerini tanıtsınlar diye ve bunun 4 katman olarak düşünürsek kişisel olarak ben bu yolda kendi PR'ımı yapmış oldum. Toplum tango ile tanışmış oldu. Okullar kendi PR'larını yaptı. Fuar da kendini renklendirdi ve kimsenin de cebinden 5 kuruş para çıkmadı. Böyle de hani ipin ucunu bağlıyor olayım. Bu tip çalışmalar beni heyecanlandırıyor. Çünkü ne kadar topluma katkı, daha doğrusu alışmış oldukları yöntemlerin dışında kaç farklı yöntemle insanlara katkı sunabilirsiniz? Çünkü otomatik olarak insanlar para yoksa bir iş yapılamaz gibi böyle paradigmanın içine giriyorlar ve kendi kendilerinin önünü kesiyorlar.
Maalesef.
Buna gerek yok. Muhakkak bir şeyleri yapmanın farklı farklı yolları vardır. O yollar bulunur, yeter ki araştırılsın, peşine düşülsün. Bu da benim bakış açım, onu yansıtıyor aslında. Yapıp etmelerimiz, yani biraz felsefi bir giriş oldu ama bütün yapıp etmelerimiz aslında o anlam arayışımız içinde bir bütünün parçası. Ben de o bir tutarlılığı yaşamaya çalışıyorum, hayatıma aktarmaya çalışıyorum. Böyle diyebiliriz özet olarak.
Süper. Peki çok teşekkür ederim verdiğiniz değerli bilgiler için. Bayağı dolu bir geçmişiniz var ve hala da devam ediyorsunuz. Çok tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum size.
Ben de size başarılar diliyorum. Yayında kendimi iyi hissetmemi sağladığınız için ve güler yüzünüz için de ben tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederiz, ne demek.
Business Channel Türkiye'de teşekkür ediyorum ağırladığı için. Böyle.
Teşekkürler.
Evet sevgili İşi Bilen izleyicileri, bugün çok fazla konuya değindik. Çok renkli konulardan konuştuk. Konuğumuz da aynı şekilde çok renkliydi. Ekonomist, dünya gezgini, eğitmen ve sanatçı Çiğdem Yorgancıoğlu bizimleydi. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.